Ama bir tek bir şey söylemek istiyorum. Keşke e, Edirne Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun seçimlerinde e, sporcu olan, sporun içinden gelen birisiyle yarışsaydım çok daha mutlu olurdum bu konuda.
Edirne Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu mevcut Başkanı Muzaffer Yıldırım, başkanlığa tekrar aday olduğunu açıkladı. Yıldırım, rakibine de göndermede bulunarak, "Keşke Edirne Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu seçimlerinde sporun içinden gelen biriyle yarışsaydım, çok daha mutlu olurdum" ifadelerini kullandı.
Edirne Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun seçimlerinde e, sporcu olan, sporun içinden gelen birisiyle yarışsaydım çok daha mutlu olurdum bu konuda. Yıllardan beri e, gerek e, salonlarda gerek spor sahalarında görülen bir sürü eksiklikler var. Biz de bu eksikliklerde dersimize çalışarak önümüzdeki eğer e, yeni dönemde e, göreve gelirsek Edirne'nin sporunda bir atılım yapmayı düşünüyoruz. Gerek tesis bakımında gerek altyapı bakımında futbol takımlarının sezon başı katılım ücretleri var. Bunlar iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira civarında. Her sene bunların miktarı değişiyor. Yine önümüzdeki yılların, üç yıllık dönem içinde söylüyorum, kulüplerde katılım payı almayacağız. Bu valilik vermese de biz başka kaynak bulup bu katılım paylarını biz ödeyeceğiz kulüpler adına. İkincisi, şimdiye kadar Türkiye'de hiç yapılmamış kulüplerin sezon başındaki antrenör sözleşmeleri. Antrenör sözleşmeleri de yaklaşık dört beş bin lira civarında bir tane antrenörün tutuyor. Bunu da ilk defa burada söylüyorum. Tüm kulüplerimizin antrenör sözleşmelerinin ücretini biz karşılayacağız. Trakya Üniversitesi Kırkpınar Spor Bilimleri Fakültesi dekanıyla e, benim kendi projemdi zaten. E, görüşme yaptık. Bir protokol hazırladık. O hazırladığımız protokol e, üniversitenin hukuk kuruluna da geçti. Yani A S K F üye spor kulüplerimizin tüm branşlarında staj yapmaları, o stajlarını bizim kulüplerimizde tamamlamaları konusu. Şeffaf bir yönetim olacak, hesap verebilir bir yönetim olacak. Bunu da bütün kulüpler görecekler. Bunun da sözünü verebiliyorum. Bu bir yarıştır. İki tane arkadaşız. Kulüpler kimi tercih ederse Edirne'nin sporuna e, onların yönetimi e, karar verecek. Onlar yön verecek.